Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
Hello. Merhaba arkadaşlar. Abone olup like atarsanız seviniriz. İyi seyirler.
Alt katta L'de. Bir nak. Bitti.
Helal.
Kar.
Ama benim işim çıktı da çıkmam lazım.
Tamam o zaman. Tamamdır. Aa, susturucu da imkansız ya. Ağaç arkası herhalde. Şunu ver ha. Tam doğru gelsin mükemmel olur. Gördüm. Bunlar beni göremiyordur. Hadi bakayım. Bak. Güzel vurdu. HS'ye HS. Güzel vurdu abi. Temiz vurdu. Bir dahaki vuruşum öldürecek ama onu. Nereye kaçıyorsun oğlum? Nereye kaçıyorsun ya? Böyle bir kaçış yok.
Bak bana da gerek var mı bilmiyorum ama. Gördüm seni. Çok kötü. Diğeri orada. Çok güzel. Hadi bakayım. Beklesene oğlum. Lan. Uf, çok kötü vurdu be. Bomba. Lan molotof. Ağzına yüzüne. Öldürecekti beni, az kaldı. Vallahi ölüyorduk. Bok var mı lan burada? Ah be. Tüh. Bir tane vuramadık lan. Bana geldi lan bu. Kaçma kaçma, nereye kaçıyorsun? Nereye nereye?
Kardeş bu C benim, hayırdır?
Ha, o da arkadaşı herhalde.
Adam makro bir sıkıyor, bunun 10 katı falan sıkıyor.
Olabilir. Çiçek bulamadım ya.
Millet de buna makro diyor, ağlıyor.
Bomba. Nerede?
Ya orospu çocuğu, çatı çatı çatı.
Gel.
Geç bu çocuğu. Kapatsana kapıyı. Şimdi amına koydum, bekle bak. Sikeceğim onu.
Küfür etme, küfür etme.
Aa doğru, çatışmadayız bak.
Kaldırdı.
Bizim çatı.
Nerede? Çok güzel. Geliyorum. Diğeri?
Altta mı acaba lan?
Oyala bunu gitmesin.
Nerede ki?
Oyala çatıda.
Bomba atıp duruyor lan. Hı, sonunda.
Bu arada o çatıda fişek var.
Almamıştım ben başta.
Arkada. Nerede bu?
Biraz sağda evdeki adamla çalışıyordu. Dikkat et. Solda olabilir. Nak.
Öyle arkalamak olmuyor aslında.
Diğeri.
Gel abi gel, drop drop drop.
Adam ölmedi lan.
Dile kalalım, boş ver ya.
Ben bırakmam.
Abi geri çekildi o.
Tamam.
Tamam çık abi boş. Drop'u nereye attı?
Atıştı evden.
Ama aslan o AVM böyle kullanılıyor.
Go mu? Go mu?
O gel.
Nerede tam? Kaldırdı lan. Oha. Bombaya dikkat et. Taşın önünde bomba var. Helal. Sis at. Oha. Sis attık önce. İnşallah ölmeyiz.
Yok.
Tamam.
Korurum ben seni böyle.
Adam çok iyi taradı yalnız motora gelirken.
Can basıyorum. Sana helal be.
Adamların arabasına ne oldu?
Bomba lan.
Adamların arabasını gördün mü?
Niye öyle bir şey oldu arabaya? Adam verdi tepeye doğru.
Duydun değil mi sesini Emir'in?
Aynen. Düşürdü hatta birini.
Var ya tam gördüm.
Aynen.
Abi dikkat et, bomba dışarıya gitmiş olabilir. Şu bombaya oturmazsınız. Uy, abi bu maç net.
Bir tane daha, bir tane daha attım, bir tane daha attım. Bir tane daha attım. Tamam.
Bu maç net win olur bak. Olmazsa küserim.
İnşallah. Nerede? Rushlanırım mı?
Rushlanmaz. Tepe işte.
Ama tepeye çıkmamız lazım.
Rushlan rushlan gel gel.
Çok ağzına girme, açı al.
Bir daha bin, bir daha bin. Ya da sen burada kal.
Birini aldım. Ağaçtakini alsana. Koşuyor. Diğeri nerede?
Ne oldu lan bu adam?
İçeride, içeride.
Abi lobideymiş bu galiba.
Aynen.
Öyle bir şey.
Motor durdu arkamızda.
Proje varsa göreceğiz bak.
Kulübede 260. Kulübe 260. Go go.
Abi gitmek ben.
Çok vurdum adama.
Bas sana.
Bastım, soldan bastım ya. Her türlü alırız.
İçeri girdi herhalde. Bomba attım. Diğeri? Nasıl ölmedi lan o?
Yuh oğlum, 3 tane bomba kulübenin içinde ya.
Böyle bir şey olamaz.
Adam kusuyor.
Al bomba al. Nereden gidelim?
Çift AVM, çift bomba yapma şey başla.
Tamam. Soldan bir M24 sesi aldım sanki ama.
Boş ver onu, sağlı oyna benden.
Motor durmuş burada.
O benim motor, alsan onu.
Boş ver ya, gerek yok. Biri kulübede. Kulübe nak. Kulübeye bomba. Ay, kulübeye bomba attım. Dikkat et, bomba attım. Güzel.
Ağacı da aldım. Son bir kaldı.
Aynen. Oyunu bozma, dur sakin ol. Ya ben almam lazım.
Abi bana salmakla giderim, salmakla giderim.
Ben. Kaç kilim var? Kaç kilim var?
11.
Benim 6. Bir tane alayım, 7 olsun hadi. Bırak. Tamam. Kaç kill? 11 mi?
11 hadi bakayım.
7.
Beyler abone olmayanın
Like atmayan bir de.
bir de like atmayı.